Şok Market'te bugün yaklaşık olarak %4,5, %5'e yakın bir düşüş yaşandığını görüyoruz. Hisse senedinde 12 aylık karlılığa baktığımızda 2.4 milyar, yani ciddi bir karlılık var. Hissenin fiyat kazanç oranı 7'nin hemen üzerinde. Fiyat hareketlerine baktığımızda aslında bilançodaki bu karlılık hissenin fiyatına da yansıyor açıkçası. Ve hisse senedi daha bugün ilk defa bu kadar hızlı bir düşüş içerisine girdi. Normal şartlarda 23 seviyesinden gelen yukarı yönlü yükseliş eğilimi bugün 31 seviyesinin kırılamamasıyla birlikte hızlı bir şekilde kar realizasyonuna dönüşmüş durumda. Yani şöyle söyleyelim, burada 31 seviyesi bizim için gerçekten çok önemli bir direnç. Yani daha önce test edilmiş olması dolayısıyla burada son 3 gündür bu seviye test ediliyor. Kırılamamış olması buradaki satışı biraz açıklıyor. Riskli noktalardayız. Ama piyasanın mesela bu hisseyi şöyle değerlendirmek lazım. Borsada tekrar yeni bir trend, böyle sağlıklı, emin olduğumuz bir trend başlaması durumunda bu hisse senedi ilk önce alınabilecek perakende hisselerinden bir tanesi haline gelmiş durumda. Bu bilanço performansı ile birlikte. O yüzden hissenin çok güçlü bir trendi var. Ama buradaki piyasadaki baskı hisseyi belki biraz daha yataylaştırabilir. 60 günlük ortalamaya yaklaştırabilir endeksin geri gelmesi durumunda. Burada da 27,5'lar önemli bir destek olacak. Buranın altına inip inmeyeceğini çok bilemiyoruz ama şu kesin, 31 seviyesi kırılmadığı sürece burada şu anda biraz dikkatli olmamız gerekiyor. Hisse senedini ne kadar çok beğensek de ama piyasa koşullarından dolayı burada biraz frene basılmış olabilir. Buna dikkat edeceğiz. 31 seviyesi tekrar hızla kırılması durumunda hisse senedinde piyasadan paralel bir yani piyasanın gidişatının dışında ayrı bir yukarı yönlü trend de başlayabilir. Aslında zirveye yakın olan nadir hisselerden bir tanesi aslında şu anda. O yüzden hem iyimseriz ama piyasadaki bu bozulma da hissedeki kar realizasyonunu biraz daha tetikleyebilir. O yüzden dikkatli olunması gerekiyor. Yeni alacaklar için de 31 seviyesi bizim için referans olacak.
Peki. Özellikle